Antalya dört mevsimi e, güneşli geçen e, Türkiye'nin güzel illerinden birisi biliyorsunuz. E, turizm cennetimiz. Hem insanlar bu, buraya turizm için, e, otel için, tatil için geliyorlar. Fakat birçok insan da geri dönmek istemiyor. E, ülke Antalya'ya yerleşiyorlar, ülkemizin aşığı oluyorlar. E, tabii ki talep e, noktasında birçok yabancı yatırımın geldiği Antalya'da fiyatlar artıyor, yatırımlar çok olumlu şekilde geri dönüyor. Ve Antalya'da bundan önce yapılan yatırımlarda e, herhangi bir patlayan bir e, patlamış bir stok yoktu. Şu an itibariyle ciddi şekilde bir yatırım var. E, gelişmeye devam ediyor.